Okul servisi çalışanları aldıkları ücretin çok düşük olduğunu ve mazotlarını alabilecek kadar para kazandıklarını söyledi. Kazandıkları paralarla kâr edemediklerini de belirttiler. Maliyetlerin çok fazla olduğuna değinen Barcın, öğrenci servis fiyatlarının çok düşük olması servisçileri zora sokuyor. Bizim ihalemizi satın alan Uysal Turizm, servis ücretleri 250 TL'nin altında olmayacak. Olursa biz cebimizden karşılayacağız dediler sözleriyle devam etti.
İhale günü şimdiki Uysal Turizm girdi bizim ihalemize, o aldı. 250'nin altında olmayacak, olursa cebimizden tamamlayacağız dediler. Şu andaki fiyat bizim hocaların 170 lira. 572 bin lira ihale alındı. Şu anda tabii dağıtım olunca hesapladığımız zaman 468-470 bin lira civarında çıkıyor. Ortada işte 100 bin lira civarında şey var. Arkadaşlara dağıtılmayan para var. Tabii şirketin de masrafı vardır da yani bu kadar var mı yok mu bilmiyorum. Bu ihaleye göre mesela verilmesi gereken yani arkadaşlara yani 20'şer 30 lira daha verilebilir. Çoğu mazotunu alamıyor. Yani böyle bir sıkıntı var genelde.
Mustafa Koçak ise Alanya Posta Medya'ya yaptığı açıklamada bizim buradaki servisçilerle ortak sorunumuz genel rakamların düşük olması dedi.
Başka yerdekiler de aynı şekilde zaten. Yani genel rakamların düşük olması bizim genel sıkıntımız bu. Hani maliyetler, mazot, işte bandroller, sigorta, ıvır zıvır giderleri çok fazla var. Bunun yanında fiyatlar yani bir normal günlübirlik bir yevmiyeci fiyatı değil aracın fiyatı genel olarak, yani bu bizim Yeşilöz'de bir başka yerde her tarafta aynı sorun var. Bunların düzeltilmesi bizim talebimiz. Bunlar yani başka bir şey yok.
Rüstem Alagöz ise çok mağduruz, yevmiyelerimiz çok düşük, çok sıkıntı içerisindeyiz dedi.
Çok mağduruz, yevmiyelerimiz çok düşük. Yani çok sıkıntıdayız yani.
Yusuf Çalış sözlerinde bu servisi hiç çalıştırmasam daha karlıyım dedi.
2-3 yıldır pandemiden dolayı geçen yıl çekin dediler. Mecburiyet karşısına kaldık. Çektik. Mazotuna, yani arabamızın masrafı değil çektiğimiz şey. Geçen yıl 2021'de. 2022'ye şey yaptık işte. İşte yövmiyeler şu olacak, 250 olacak, böyle olacak, şöyle olacak. Alındı. Geldik 3 yıl önceki çektiğimde 160 bin lira yövmiyem. Ha, ben muzluğa çalışa geçsem 200 bin lira günlük yövmiyem, 200. Ha, bu arabayı hiç çalıştırmasam ben ondan kârlıyım. Ama vatandaşın çocuğu kalmasın, köylümün çocuğu kalmasın diye ben bu işi yapıyorum. Başka yapacağım bir şey yok. Ha, fiyatların artmasını istiyorum.
Bayram Özdemir ise bu şartlar altında çok zorlanıyoruz. Bu fiyatların acilen tekrar gözden geçirilmesini talep ediyoruz dedi.
Hala bilmiyorum bu şekilde arabalarımız zaten masrafı derseniz yıllık 10-12 bin lira masrafı oluyor.
Bunda bize zaten kalacak herhangi bir şey göremiyoruz. Yani bu şartlar altında sadece bunu tekrar arkadaşlarımızın da dediği gibi gözden bir geçirilmesini talep ediyoruz.
Fatih Mıslıoğlu ise yaptığı açıklamada bir aracın okulda servise başlaması 10 bin liradan başlar. Şu an verilen parayla bu işin hiçbir yapılma şansı yok sözlerine yer verdi.
Bir ihaleye girişin, ihale yapıldıktan sonra bir arabanın okulu çocukların servisini yapmanın tek şeyi 10 milyar liradan başlar. Arabanın vizesi, sigortası, her şeyini yaptığında ondan başlar. Şimdi verilen fiyatla bunun yani yapılma şansı hiç yok. Bir de burada ne kadar şoför varsa hepsinin esnaf kefalete borcu var. Yani bunların bu servisin yapılması ancak çocuklar için ancak yapılır. Yani bir şey kazanmak için yok. Asla. Yani 200'den aşağı hiçbir Allah'ın kulunu burada kurtarmaz. Hiçbiri kurtaramasın. Bugün arabanın sigortalarından, bandrollerinden, bir arabanın tamiratından bir hesap et. Şoförün aylığı bir yandan, sigortası bir yandan. Yani bunu nereden alıp nereye verecek ki millet, şoförler?
Yövmeye gitsek muz serasına en düşük yövmiye 200 lira. Biz burada 190 TL'ye çekiyoruz. Hani yakıt parasını karşılıyor ama ekstradan bunun lastiği olsun, sigortası olsun, her türlü şeyi var. Bağkurumuz var. Bunları karşılamıyor, zarar ediyoruz. O yüzden fiyatların bir gözden tekrardan geçirilmesini istiyoruz.